Canı çok az. Baygın sana.
Over the edge, feel like I'm floating.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gameplay videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden söyleyeyim, bu videoyu yeni aldığım cihaz ile çektim. Şu an yeni cihaza alışma sürecindeyim. Yani aslında bu izledikleriniz fragman, film ise en yakın zamanda başlayacak. Beklemede kalın. Bana az bir zaman verin. Cihaza alıştıktan sonra bol bol One Man Squad videoları göreceksiniz. Hadi lafı daha fazla uzatmadan hemen oyuna geçelim. Gelen var mı? Ver o bana, havada vuralım hemen. Geliyorlar. Gel kanka. Hoş geldin. Hoş geldin. Başka var mı? Atan. Hoş geldin kanka. Kanka başka nerede? Bedavadan üç kill. Güzel. Çok zorlandık. Ha, burada önümde. Yukarıda mı? Yok, burada. Kanka nerede pusuyorsun ya? Abi. Gel kanka. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Dördüncü nerede? Yukarıda mı dördüncü? Dördüncü de buradaydı galiba. Ha, dördüncü yukarıda. Gel kanka. Atla aşağı gel. Yorma beni. Bu değilmiş lan, duvar. Taşmış o. Nerede? Üstümde ama göstermiyor. Hadi kanka göster. Niye uğraştırıyorsun ya? Tamam bekle, ben geliyorum, bekle. Oraya da ben geleceğim, bekle. Gel kanka. Kanka sabahtan beri boş boşuna uğraştırıyorsun beni. Göster işte. Tamam. Şimdi diğerleri nerede? Şu karşıdan adamlar sıktı sanırım, yanlış duymadıysam az önce. Bu arada arkadaşlar yeni cihaza alışmam biraz süre alacak. Ama alıştıktan sonra daha da iyi oyunlar gelecek. Bilginiz olsun. Bunlar daha fragman. Daha film yeni başlayacak. Beklemede kalın. Duydum sesi. Bu ne yapıyor? Kanka sen ne yapıyorsun yukarıda? Aa, altında adamlar var.
Gördüm. Ne yapıyor kanka orada? Tut o zaman şu molotofu. Yandın mı? Göster hadi göster. Hadi. Oo, güzel bomba Supra. Kaşındık ama ya. Bombam bitti. Adamın daha bombası kalmış. Sıkan yok. Bot bu. Şu botu çekelim. Şu önümüzdekileri hemen öldürelim. Geliyorum, bekleyin krallar, beni bekleyin. Beni bekleyin, hemen geldim. Beklemede kalın. Evet, neredesiniz? Bir daha ses yap bakayım. Baygın. Bu ölü. O baygın. Aa, dur lan. Bu ne yapıyor yerde? Geldim. Kilimi çalma bot. Bot öleceğim mi? Tamam. Sen de öl bakalım. Duydum sesi. Oraya biri atladı. Geliyorum beyler, bekleyin. Bekleyin kanka. Sakin olun, geliyorum. Beni bekleyin, vurmayın birbirinizi. Dur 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 dur, bekle bekle. Dur sakin ol kral, geldim. Hmm, orayı satmışlar önüme. Biri keskin atıyor, gördüm onu. Şu önümdekini bayıltacağım. Nereye kaçıyorsun? Dur bakayım. Ne yapıyor? Neyle sıkıyor? Kar doksan sekizle mi? Bayıltayım direkt. Göz onuru bayıltalım. Direkt leşimizi çekelim. Yerini gördüm. Tamam. Canı çok az. Baygın Selo Başkan.
Güzel. Çek sıra başkanı. Diğeri nerede? Diğerine bir bomba atmamız yok mu beyler? İzleyin bak. Bakın bakın. Hop. Ha. Kanka dur ya. Bak ben sizi buraya korumaya geldim. Nereden sıkıyorsun? Bu ne yapıyor? Dur bekle. Şöyle sis atmam lazım. Buraya bir sis daha atacağım. Bak şimdi ne yapacağım seni bekle. Şimdi ne yapacağım? Harun, Harun. Bana sıkan nerede U M P'li? Gel kanka bir daha sıkar mısın? Dur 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 dur. Dur Allah kahretsin kral, ne yapıyorsun? Aklım gitti. O nasıl bir sprey? Tamam özür dilerim. Tamam kanka en büyük sensin. Dur sakin ol. Bir daha göster yerine bakalım. Kanka sakin ol öncelikle. Anlaşabiliriz. Tamam kanka. Bana mı sıkıyorlar? Burada Vatoz uçuyor bir tane. Solumda adamlar var. Aa Supra. Kanka ne yaptın? Kanka bu kadar basit olmamalıydı ama ya. Ne yapıyor? Ama canı bir onda ya. Şu kilimi çekeyim diyecektim, çekemedim, Allah kahretsin. Şuradan bir adam daha geliyor. Bir canı. Ya şu. Ne yapıyor ya? Çek. dokuz mermim kaldı ama dur alırım ya. Daha cihaza alışamadım. Tam iyi spreyler atamıyorum ya. Ama alışacağım yakın zamanda. altı mermi. Hmm. Yeleğimin canı bir. Okey. Ölmesi atmam lazım. Kanka sakin ol. Kanka sakin ol ya. Kanka dur ya. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.